Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Öncelikle herkes Ethereum'u soruyor. Ethereum neden düştü? Ethereum'daki son durum nedir? Önce size bunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Ethereum'daki düşüşün ana sebebinin bizler Lido Finance'ın düzenlemiş olduğu bu staking platformu var ve oradaki hatadan dolayı düştüğünü düşünüyoruz. Sizlere de şöyle göstereyim. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Lido Swap'ın stake sayfası bulunuyor şu anda.
Evet.
Ve bu stake sayfası üzerinden de bizler stake işlemlerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Aynı zamanda da diğer işlemlerimizi yapabiliyoruz. Lido Finance'da Ethereum ağında bulunan bir stake ve diğer uygulamalarla ilgili.
Evet, yani bilmeyenler için Uniswap'la aynı diyebilir miyiz LidoSwap'a? Uniswap'ta da stake var, swap yani takas işlemleri var. Böyle USDC ile USDT'yi birleştirme falan var. Bunları birleştirip burada da stake'ler yapabiliyorsunuz. Bu arada bu Lido Finance hani partnership, yani bizim partnerimiz falan değil. Yani reklam falan değil.
Yok yok, kesinlikle değil.
Asla öyle bir şey değil. Şu an size saldırıdan dolayı, yani saldırı neyden dolayı oldu onu anlatmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Yani bazen o kadar çok üstümüze geliniyor ki arkadaşlar, yani bunu bile açıklamak zorunda kalıyoruz. Yani şu anda Ethereum'un saldırısını konuşmamız gerekirken bizler burada
Evet. Evet, reklam, evet.
bu sitenin sponsorlu olmadığını konuşuyoruz. Burada arkadaşlar sizlere söylediğimiz şeyler bizim burada gördüğümüz analizler.
Evet.
Yani herhangi bir sponsorluk gerçekten içermiyor. Şimdi de zaten sponsorluk içerse yani böyle bir kötüleme de yapmayız.
Kesinlikle.
Şu anda Lido Swap'ın olmasının ana sebebi arkadaşlar Ethereum'a birebir benzeyen EST Ethereum var. Yani Ethereum'un birebir kopyası arkadaşlar. Bu Ethereum'un birebir kopyası olması da onun değer kaybetmesi de maalesef ki Ethereum'u da etkiliyor.
Evet.
Nasıl etkiliyor derseniz ister istemez arkadaşlar bu dengeyi sağlamak için ikisinden birisi düştüğü zaman diğeri de düşmek zorunda kalıyor.
Evet.
Peki bunu kim yaptı?
Kesinlikle.
Bunu arkadaşlar bizler Animoca Brands'in yaptığını düşünüyoruz. Şöyle ki Animoca Brands'te çok fazla S Ethereum bulunuyordu.
Hı hı.
Yani stake yapılan Ethereum bulunuyordu. Bu yüzden de bu Ethereum'ları Animoca Brands sattığı için maalesef ki Ethereum'da büyük bir düşüş gördük.
Evet.
Şu anda da Ethereum'un grafiğini de getirebiliriz.
Tamam.
Yok yok, sinirlenmem ya. <laughs>
Şu an açık değil mi Ethereum grafiğimiz?
Evet. Evet, şu anda da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Ethereum'un grafiğini görüyorsunuz. Şöyle bir kontrol edeyim.
Evet, şunu kaldırabiliriz daha güzel görmeniz için.
1573 dolara kadar düşmüş.
Yani arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi 1573 dolar. Peki bu ne demek? Bu Mart 2021'e geri döndük demek. Sizler Mart 2021'de Ethereum almış olsaydınız ve hiç satmasaydınız maalesef ki yine aynı seviyede olacaktı. Yani herhangi bir karınız olmayacaktı. Bu kadar derin bir düşüş gördük. Bu düşüşün ana sebebi de Lido Swap'ta bulunan Animoca Brands'in S Ethereum'ları satması olarak sizlere söyleyebilirim.